İŞKUR ile gelen ilana göre kamuya 29 farklı şehirde 2000 personel alımı yapılacak. KPSS siz personel alımı ilan listesi haberde. İŞKUR kamu ilanları yayımlandı. 29 farklı şehirde olmak üzere 2000 personel alımı yapılacak. Bu kapsamda yayımlanmış olan ilan listesine göre farklı kadrolarda personel alımı gerçekleştirilecek. Başvuru yapmak isteyen adaylar için İşin Olsa ekibi olarak sizlere ilanlar hakkında detayları aktaracağız. Kamuya 2000 personel alımı yapılacak. 8 Temmuz 2023 tarihi ile güncelenmiş olan kamu ilan listesine göre kamuya 2000 personel alımı yapılacak. Bu kapsamda İŞKUR kurum dışı ilanlar kapsamında çeşitli kadrolarda personel alımı gerçekleştirilecek. Başvuru alınacak kadrolar hangileridir? Farklı pozisyonlarda personel alımı yapılacağı açıklanmış olup en az okuryazar olmak şartı ile personel alımı yapılacak. Bu kapsamda alım yapılacak bazı kontenjanlar: Dönemsel personel, bilişim personeli, muhasebeci, uzman yardımcısı, şoför, engelli personel, beden işçisi, aşçı, temizlik personeli, mühendis, tekniker, teknisyen, kapıcı, ekskavatör, operatör, çöp personeli, çaycı, sağlık personeli, sosyal yardım ve inceleme görevlisi, marangoz. Başvuru için adaylardan hangi şartlar aranacak? İŞKUR ilanları kapsamında kamuya 2000 personel alımı için genel olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, herhangi bir suç yükümlülüğü olmamak, yapılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasından olumlu sonuç alabilmek, 18 yaşını tamamlamış olmak, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan yaşlı veya emekli aylığı almıyor olmak gibi şartlar aranacaktır. KPSS şartı aranmıyor. İŞKUR kurum dışı ilanlar kapsamında yayımlanmış olan ilanlara göre adaylardan herhangi bir KPSS şartı aranmayacaktır. Ayrıca en az okuryazar adayların başvuru yapabileceği ilan için adaylardan sınav şartı aranmıyor. Değerlendirmeler mülakat veya kura ile yapılacaktır. Başvurular ne zaman ve nasıl yapılacak? İŞKUR kurum dışı üzerinde yayımlanmış olan ilanlar için başvurular farklı yollarda gerçekleştirilecek. Bu kapsamda aşağıdaki ilan listesinde ulaşabileceğiniz gibi listede sonunda yer alan son başvuru tarihlerine kadar başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz.